Berat gecesi berat etmek. Yani bir belge, bir rahmet gecesi. Yani mümin cehennemden azat olunuyor, cennetlik kılınıyor, Rabbimizin rızasına nail oluyor. Böyle bir belgenin verilmiş olduğu bir gece. Dolayısıyla bu mübarek Berat gecesinde birçok rahmet var, feyiz var, af var, mağfiret var, fırsatlar var. Bunları değerlendirmek lazım. Bakınız bu geceyle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir mübarek hadis-i şerifinde 5 geceden bahsetti. Duaların reddolunmadığı, kabul olunduğu 5 gece. Onlar neymiş? Birincisi Recep ayının ilk gecesi, ilk cuma gecesi. Neydir? Regaib gecesi. Sonrasında baktığımız zaman Şaban ayının ortası, yani 15. gecesi Berat gecesi. Sonrasında baktığımız zaman Cuma geceleri ve yine baktığımız zaman Ramazan bayramı geceleri, Kurban bayramı geceleri. Demek ki her bayram her sene geliyor mu? Geliyor. Her cuma her hafta geliyor mu? Geliyor. Her Recep ayı, her Regaib gecesi, her Şaban ayı, her mübarek Berat gecesi her sene geliyor mu? Geliyor. İşte bu mübarek gün ve gecelerde Allah dualar reddetmiyor, kabul ediyor. Elhamdülillah. Yani bir anlamda Rabbimiz Celle Celaluhu'nun bizi ne kadar fazla sevdiğini anlıyoruz. Yani bizi bağışlamak istiyor. Yoksa bağışlamamak için, efendim azap etmek için, cehenneme atmak için bir bahaneler <laughs> yaratmıyor. Bilakis Allah Celle Celaluhu adeta bahaneler Rabbi gibi her şeyi bahane kılıyor. Üç ayları bahane kılıyor bizi bağışlamak için. Kandil gecelerini bahane kılıyor bizi bağışlamak için. Camiye geldik, yürüdük, tekrar döneceğiz. Bu adımları da bahane kılıyor. Bir günahımızı affediyor her bir adımda. Bir derece sevap veriyor. Allah katında bir derecemiz yükseliyor. Burada oturduğumuz zaman namaz kılmasak bile, sohbet dinlesek bile, burada sadece oturup tefekkür etsek bile Allahu Teala namazdaymış gibi bizlere sevap veriyor, günahlarımızı arındırıyor elhamdülillah. Yatarken besmeleyle yatsak, yatarken abdestle yatsak, yatarken efendim duaları okusak yatsak, Efendimiz'e salavat-ı şerife getirsek ne olur? O zaman sabaha kadar ibadet etmiş gibi sevap kazanmış oluyoruz. Yani Rabbimiz bahaneler yaratıyor bizlere. Dolayısıyla madem ki Rabbimiz bizlere bahaneler yaratarak bizleri bağışlamak istiyor, biz de o bahaneleri görelim, o mübarek bahaneleri, mübarek zamanları, mekanları fırsat olarak değerlendirelim ki Rabbimiz Celle Celaluhu'nun rızasına, affına, mağfiretine nail olalım.